Dostlarım merhabalar. Yeni bir Alice videosuna hepiniz hoş geldiniz. Alice isteyenler vardı. Yorumlarda belirtin istediğiniz heroları demiştim. Alice yazılmış. Hemen aldım soloya. Oynayacağım şimdi. Ee, Khufra, Aldous ve Alice üçü girdik. Diğerleri pre sanırım. Ekipleri aynen ekip şeyleri var. Karşıda e, bozuk şampiyonlar fazla. Normalde misilleme alıyordum Alice'e oynarken ama bu sefer ne bileyim A D C tarzı bir şey yok zaten. Ani hasarlar hep. O yüzden misilleme almadım. İnfaz aldım. Fiske falan da alabilirdim. Ama infaz aldık ya. İnfaz iyidir. Şimdi kral A D C var mıydı? Yoktu. Ben nereye gideyim? Tamam, o oraya gitti. Rünüm e, normalde bir tane rün var. Onu aldığınızda minyon kestiğinizde sizin mananız doluyor. Ben o rün ayarlı değil bende. O yüzden bu rünü girdim. Yoksa o rünü girmek daha mantıklı. Ama yok yani, o yüzden bununla idare edeceğiz. Direkt ayakkabı çıkacağım mana yenileme. Minyon, minyon kesinceydi değil mi? Aynen, minyon kesmek, asist almak mana veriyor bize. Şimdi buralarda kim var? Alfa. Alfa sıkıntılı. Fazla vuruyor. Bir tur çıkalım abi. Kardeşimiz bizi darlamıyor. Alfa'nın skill'leri çok erken dönüyor ya. Şunu son vuruşunu alalım. Bir varmış, bir yokmuş. <laughs> Geliyorum oraya. Şu an bizim Alrurat'ı öne geçirirsek kazanırız abi. Güzel. Bizimki oradan para alacak ama yapacak bir şey yok. Ondan da bir tane şey alalım. Stack. Gidiyorum hemen. Biraz geri düştüm. Yani lane'imde geri düştüm. Normalde geride değilim. Helal kardeşim, helal. Helal olsun. Şunun vurduğu hasara bak. Boşuna mı geldim? Bak gene yedik ya. Can basmıştım. Neyse bir dört olalım da bir ayar çekeceğiz.
dört. Git git git. Avrat geliyor, öldü o. Derken tabii ki son anda bir fiske. Tamam, sorun yok. Base atalım. Ya da bitirelim direkt. Önce kitap alacaktım ama. Hala dört olamadım. İşte böyle gidiyorsunuz abi. Takımınızı öne geçiriyorsunuz. Siz lane'de geri düşüyorsunuz. Böyle lane bağımlısı insanlar var. Çıkmıyorlar oradan. Ne olursa olsun orayı bırakmıyorlar. Kankam açılmasan keşke, dört değilsin. Bizim alfa kardeşimiz de bunlardan biri. Oğlum çok vuruyorsun sen. Keser mi ki beni? Tamam, minyon geldi. Daha kesemez. İnfazım da var. Bunda fiskesi yok. Öl kardeşim. O kadar da değil. Hemen seni alalım. Farm farkımızı kapatalım. Onun için bir esaret alsam mı ki alfa için? Hilda önde lan. Hilda öne geçmiş. Neyse onu hallederiz. Keşke farmı önden alsaydım. Neyse sorun yok. Şuraları hemen alayım. Çıkalım buradan. Şimdi öncelikle ne yapalım? Bence esaret almalıyım. Lane'imde daha rahat durabilmek için. Kim bu kesen? Hilda mı? Oğlum Hilda bu kadar vurmuyor. Nasıl ölüyorsunuz ona? Şimdi ben buraya geleceğim de benim kulem gidecek. O yüzden çıkıyorum ben. Avrat'ı mı darlıyorlar? Avrat ölmemiş. Ama darlıyorlar. Şimdi kardeşim sen buraya girersin. Sende o potansiyel var. Girmedin lan, şaşırttın beni. Aa, mide gitmiş, hayret. Öldü mü? Tamam, alsın onu. Asist alamadık. Onlar da Zeski kesti. Ben şimdi bu lane'i parçalayacağım. Hemen it, hemen it. on saniye var. O gelene kadar ölürüm. Aa, sen lane'de ezil ezil Alice gelsin mide tutsun. Oldu. Vur abi vur. Oğlum bunlara düz vuruş yok ki. Normalde ben böyle hero'lar oynamıyorum ha. Siz istediğiniz için alın.
Tamam ben mid'e gideyim, sorun yok. Tutarım herhalde. Ne var mid'de? Change mi var? Tutarız ya. Farmım önde benim. Ama orada ölürsem var ya. Gene ölecek. Allah Allah. Oğlum seninle mi uğraşacağız la? Tamam. Çocuk doymadı ölmeye. Tamam ölmem ben. Öldüm. Yapacak bir şey yok. Kalabalıklar. E, Alurat kill aldı. Tamam Alurat zaten öne geçince biz parçalayacağız bunları da. Ah be, atsaydı var ya on numara ultiydi. Lolita bozdu. Kim kesti ben orada? Change'in ultisini yedik. Alfa'yı yedik. Zes kardeşim inadına mı giriyorsun? Bak cidden anlamış değilim. Ya bu oyunculuk yani bu. Ölme şeyi oyunculukla alakalı bu. Senin kötü oynamanla alakalı yani. İnsanları suç atma. Yok şuraya geliyorlar, buraya geliyorlar. O hero'yu alıyorsan kendini koru. Ne yapıyor ya? Steam kaç? otuz beş. Güzel. Şimdi şu mid'e bir tur uğrayalım. Tamam. Alurat ölmesin de. Diğerlerini bir şekilde halledeceğiz. Şu an toplu oynadıkları için kazanıyorlar. Ona gir de keselim daha gir. Tamam öldü. Şuradan da geri gidelim. Biri gelir oradan ya. Şu arttan dolaşacağım. Aslında ben kitap yerine neyse aldık parçasını. Şunu alayım kanka. Lan keşke almasaydım ya. O ne la? O nasıl ulti? Tamam o farmı aldık. Canım yok, canım yok. Keşke devam etmeseydi. Diyorum ya ani hasarları çok fazla. Biz bu maçı kaybedeceğiz. Çünkü Zeskimizin hiçbir faydası yok.
Ne oldu? Stack mi alamadık? Şu kar sopasını alalım. Bir dakika. Arkadaşlar videoyu orada kapatmak zorunda kaldım. Kapı çaldı. Kapıyı açmam lazımdı ve babam geldi. E, gelmesi sorun değil de konuşamadım. O yüzden de e, maç da çok güzel geçti. Buradan sonrası aşırı da güzel geçti. Efsane fightlar döndü. Sizlere de çekmek istedim. O yüzden bu şekilde çekeceğim. Kusura bakmayın. Alice kaldığında tekrar yine Alice videosu çekeceğim sizlere. Tabii ki konuşacağım şu anda. Burada zaten bir A F K'yız. Birazcık ileri saralım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Buralarda bir yerlerde geleceğim. Kaplumbağa. Tamam, bir dakika bir dakika sakin ol. Burada kaplumbağa vermişiz. Burada onlar bir hata yaptı. Minstar Lord ile yapıştırdı abi. Efsane Kufra ile combo yaptık. Burada ben tuttum. Kufra yapıştırdı. Kufra yapıştırdı. Ben tuttum. Aynı şeyi söyledim galiba. Burada bayağı güzel şeyler oldu. Ee, itemlerimi altta göstereceğim. Onları kaldırmayacağım. Çok güzel fightlar döndü cidden. Ben de sizi bu videodan mahrum bırakmak istemedim. Alice'de çok oynamıyorum. Ama bayağı sağlam hero oynamanızı tavsiye ederim. Burada belki kaçar diye onun yanına gidiyordum. Kaçamadı. Öldü. Ee, Esaretten sonra kitap almıştım. Ee, bundan sonra kar sop yok lan neydi? Kar sopası. Aynen kar sopası, bir de job, aynen job alıyordum galiba. Neyse onu görürüz. Burada alfaya girdim mi? Girmişim, bir çılgınlık yapmışım. Burada arkası geldi ama ben tabii ki ölümsüz gibi bir şey olduğum için çıkmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Char ölümsüz. Burada hayvan gibi vurdum. Minstar'ın da ultisinden dolayı skill basamadılar. Ben de oradan o fırsattan faydalanıp yapıştırdım. Sesin çok fazla kankam. Bir tık kısacağım seni. Kar sopası çıkmışım. Yani kar sopası almanız lazım zaten Alice'e. Canınız az kaldığında veya ne bileyim çok stunlı hero'lar varsa karşıda geldiğinde yapıştırırsınız kar sopasını. Canınız toplar girersiniz. Burada Lolita'yı kaçırdık ama sağlam vurduk. Burada Chang'e bizi bir ultiledi. Şimdi kafamıza kafamıza vurdu. Burada devam ediyor. Korkutmak amaçlı üzerine gidiyormuş gibi yaptım. O da sağ olsun hiç şey yapmadı, bozmadı kendini. Burada canım az olduğu için çıkmaya çalışıyordum ama çıkamamıştım sanırım. Kar sopam vardı. Kar sopama da basamamıştım. Bir anda gelişmişti her şey. Birazcık ileri saralım. Buraları geçelim. Zaten bizim avratımızda kastığı için çok şey olmadı ya. Zorlanmadık.
Hemen yavaşlatalım. Farmımız sekiz üç yüz, karşıda yedi buçuk o civarlarda. Sağlam vuruyoruz. Karşıda esaret bir çancı almıştı. Diğerlerinde herhangi bir can çalmamı azaltacak bir şey yoktu. O yüzden çok da zorlanmadık. Burada ikisini tuttum. Ya ölümsüz gibi bir şey olduğum için zaten hiç korkmuyorum. Giriyorum direkt. Burada Ghost'un kaçtı. Yapacak bir şey yok. Ama ben devam ettim oradaki T F'yi. Hilda burada erkeklik yapıp beni kovaladı. Bu onun ölmesine mal oldu. Ben yemliyorum arkadaşlar. Gitmiyorum. Ve onu güzel bir şekilde kesiyoruz orada. Canım az gelecek yani. Onu kendine yediremeyecek, tamam mı? Onu kesmem lazım diye düşünecek. Ve öldü orada. Güzel bir şekilde kestik onu. Buradan mid kuleyi aldık. Alfa yukarıdan üst kuleyi aldı. Manam olmadığı için burada base atıyorum. Base'e gidelim. Bir Lord T F'si dönecek. Neyse izleyelim, öyle görelim. Burada Lord'a gireceğiz. Daha doğrusu birazcık yemliyoruz. Ben görüş vermek zaten benim amacım. Hasarım da fazla, geleni tutarım. O yüzden bekliyorum, böyle çimlere bakıyorum gelen var mı diye. Bizim Aldos'umuz vuruyor Lord'a. Burada Ghost'un Reis geliyor. Onu gördüm. Direkt atladım kafasına. Aulrat Lord'u bıraktım. Çok mantıklı oynadı. O da geldi hemen. Sonra Lord'a döndük tekrar. Lord'u ben almıştım sanırım. Aynen. Lord'u ben aldım. Burada oyun bitiyor muydu? Burada Alfa'ya gidiyorum. Karsopam vardı. Ona güveniyorum da burada ölmüş müydüm ya? Yok, ölmedim herhalde. Burada Change'i tuttum. Direkt yamuldu zaten. Yok yok, ölmüyorum. Burada Aurora da onu da kesiyor. Hasarı fazla zaten. Bende kalmıyor. Güzel bir şekilde oyunu bitiriyoruz. Bitirdik. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, kapıyı açmak zorunda falan kaldığım için devamını getiremedim videonun. Ama sizlere bu videoyu izletmek istedim. Çünkü güzel bir maçtı. Efsane kombolar yapıldı. Güzel de oynadığımı düşünüyorum. Sizler de videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.